Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 5 Ekim haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Koç burcuyla başlıyorum. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu Koç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 5 Ekim haftasında sizleri bekleyen enerjiler nelermiş? Arkadaşlar sizler bu haftayı biraz mantığınızla duygularınız arasında kavga ederek, bir savaş vererek başlayacaksınız. Bir durumla ilgili aslında kutlama yapacağınız, aslında mutlu olacağınız bir durumla ilgili içinden çıkamadığınız bir halde hissedeceksiniz kendinizi. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bitti dediğiniz bir nokta, bitti dediğiniz bir ilişki ya da ben şunu sonlandırıyorum dediğiniz bir durum artık hikayenize göre alın. Tekrar gündeminize gelecek. Tekrar bu hafta gündeminize getireceksiniz. Ya ailenizle ilgili bir durum olacak bu ya da aile kurmakla ilgili bir adım olacak sevgili arkadaşlar. Gündeminizde içinden çıkamadığınız, geçmiş bir zamanda sonlandırdığınız bir ilişkiden dolayı bir mutluluk yaşayacaksınız. Ya dediğim gibi bu ailenizin adına olacak ya da aile kurmak adına aile kurmayı düşündüğünüz insanla ilgili olacak olarak görünüyor. Ve aynı zamanda sevgili arkadaşlar siz bu hafta bir de kutlama yapacaksınız. Keza dediğim gibi geçmişte kalan tartışmalı, kırgınlık dolu, küskünlük dolu bir durumun üstesinden gelmenin de mutluluğunu yaşayacaksınız, kutlamasını yapacaksınız. Belki bir topluluk ortamında, belki de kendi iç dünyanızda da olabilir ama bitmiş gibi görünen bir durumun kutlamasını bu hafta yapacaksınız olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım aklınızdaki kişinin enerjileri ne durumda? Arkadaşlar aklınızdaki kişide zaten bir eylem beklentisi var. Bir eylem düşüncesi var. Bu eylemle ilgili sizinle bakın sizde de bitmiş bir durumun yeniden başlangıcı var. Aklınızdaki kişide de bitmiş bir durum acaba yeniden başlar mı? Ben bu yüzden çok acı çektim ama benim elim kolum bağlı dediği bir durum, bir nokta var sevgili arkadaşlar. Ve gerçekten Geçmişten kalan bir ilişki, belki bir boşanma davası iptal olacak, belki bir biten ilişki ama uzun süreli bir araya gelmediğiniz, uzun süreli aranıza soğuk enerji, mesafe koyduğunuz bir insanla siz bu hafta tekrar bir konuşma, bir anlaşma adına bir araya gelecek olarak görünüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Keza ki bir araya geldiğinizde sizin aklınızdaki kişi dönüp dönmemek konusunda, gelip gelmemek konusunda biraz ikilemde kalacak olarak görünüyor. Yani yapabilir miyiz? Yoksa yeniden biter miyiz? Yeniden bir yıkıma uğrar mıyız? Bitmeli mi? Devam etmeli mi dediğiniz noktada ben devam edeceğinizi düşünüyorum ama bir de enerjilere bakalım. Daha da derine inmiş olalım sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar siz çok düşünceli bir enerjiye sahip olacaksınız. Siz bu haftayı çok düşünerek, inceleyip, sık dokuyarak geçireceksiniz enerji olarak da. Keza içinde bulunduğunuz bu durumun değer noktasına varmak istiyorsunuz. Değer noktasına gelmek istiyorsunuz. Ve ben artık değer vermeliyim. Karşı taraftan da bir değer görmeliyim. Alma verme dengesini ayarlayarak biz ilişkimize ya da evliliğimize devam etmeliyiz dediğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız. Karşı tarafa baktığım zaman arkadaşlar, karşı taraf finansal yoğunluk, finansal sıkıntılarla uğraşacağı bir enerjiye sahip olacak. Ve aynı zamanda o da çok düşünecek. Bakar mısınız arkadaşlar, ikiniz de başlamak istiyorsunuz ama ikinizde de yoğun bir düşünce var. Düşünen kadın ve düşünen adam olarak. Hem yoğun bir istek görüyorum ben sizde. İlişkiyi ya da evliliği tekrar başlatmak, tekrar kaldığı yerden devam etmek ve hatta en iyisine doğru yönelmek adına bir başlangıç isteği var, bir devam ettirme isteği var. Hem de aynı zamanda da sevgili arkadaşlar bir acaba, inanın ikinizde de var. Yani şöyle söyleyeceğim ben size. Bu ilişki durumunda, düşündüğünüz konuyla ilgili bu durumda sevgili arkadaşlar, siz karşı tarafa ne hissediyorsanız, ne şekilde düşünüp nasıl bir beklenti içine giriyorsanız emin olun ki karşı tarafta size karşı aynı şekilde olarak görünüyor. Peki bakalım bu dönem içerisinde ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size ne tavsiye edecek? Arkadaşlar kartlarım size güçlü olmanızı tavsiye ediyor. Keza ki o kadar güçlü olmalıymışsınız ki bir imparator, bir imparatoriçe gücünde hissetmeniz gerekiyormuş kendinizi. Keza ki siz zaten bir fırsatla, bir imkanla gerçekten karşı karşıya gelip bir anlaşma yaparak bir kutlamayla güçleneceksiniz ve bir imparator, bir imparatoriçe edasına da geleceksiniz olarak gösteriyor kartlarım. <clears throat> <coughs> Pardon. Yani sevgili arkadaşlar, uykusuz gecelerinize ara verin. Ağladığınız gecelere ara verin. Enerjinizi yükseltin. Bu hafta geçmişte kalan bazı durumların gününüze doğru taşınacağını kartlarım size söylüyor. Peki bakalım iş, meslek, kariyer olarak. Arkadaşlar iş konusunda burada askıya alınan bir durum var ve askıya alınan bir durumla bir işle ilgili ikilemde kaldığınız konular yoğunlukta olacak bu hafta. Ve aynı zamanda da bir arabayla ilgili bir alım satım yoğunluğu da görünüyor size Koç burcu arkadaşlarım. Arabayla ilgili bir alım satım durumu ya da bir değişim durumu gibi bir gündem de yoğunlukta olabilir ama nihayetinde askıya alınan bazı işler ya da bazı ödemelerinde gününüze, gündeminize gelmesiyle bolluk dolu, maddiyat yönünden bolluk dolu ve dediğim gibi bir araba, bir mülk alım satımı ile ilgili bir haftada sizleri bekliyor. Peki bakalım melek mesajlarım sizlere neler söyleyecekmiş. Ve tabii ki aşk kartları. Arkadaşlar yıldız kartı diyor ki mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Ve düşünce yaveri, yaşamın çok hızlı ilerlemeye başlamak üzere. Duraksamadaki konular aniden tüm dikkatini gerektirecek, oturmak ve ölçüp tartmak için zamanın yok. İlerlemeye devam etmelisin. Detayları en iyi şekilde gözden geçir. Hızlı düşünen ve yapılması gereken hızlı kavrayan biri var. Bu sen de olabilirsin. Bu kişi kendinden emin ve cesurdur ki Koç burcu da özellikle kendinden emin ve cesurdur biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve aşk kartınız diyor ki çok yakında haber geliyor, melekler seni duyuyor. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardımı isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona. Ne kadar güzel. Sevginizi gönderin ona bu hafta sevgili Koç burcu arkadaşlarım.
Aldım kabul ettiğim, sizler de sizlere hikayenize uyan kısımları alın kabul edin. Enerji gündeminiz yoğunluk olarak, kolektif yoğunluğu olarak bu şekilde sevgili arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.